Şu an bizim mısırın içindeyim. Bir aydan fazladır biz suyu kestik. Bu kaplumbağa nereden gelmiş bilmiyorum. Burada su yok. Yeşillik, otlak bir şey yok. Burada mahsur kalmasın, ölmesin diye alıp böyle bir yeşilliğe, sulak bir yere götüreceğiz arkadaşlar. Dostum sen şurada biraz benimle seyahat edeceksin. Şöyle traktörün kasasına koydum. Götürüyorum. Minik dostumuzu şöyle sulak ve yeşil bir alana getirdik. Hadi bakalım dostum, özgürsün. Şöyle su da var. Yeşillik de var. Birkaç kilometre öteye bıraktık. Minik dostumuz suya kavuştu. <laughs>